Buyurun.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
Elif Kara, siz misiniz?
Evet, benim.
Elif Hanım, hakkınızda çocuğunuza kötü davrandığınız ve ona şiddet uyguladığınıza dair şikayet var.
Anlamadım. Ne şiddeti, ne şikayeti? Siz kimsiniz?
Elif Hanım, biz Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nden geliyoruz.
Küçük kızımıza şiddet uyguladığınıza dair şikayet aldık. Bu durumu değerlendirmek için buradayız.
Siz ne diyorsunuz ya? Ne şiddetinden bahsediyorsunuz? Yok öyle bir şey. Kim atıyor bu iftirayı ya?
Bunu sizinle paylaşamam. Şimdi izninizle kızımızla görüşmemiz gerek.
Sadece attan düştü. Kazayla oldu.
Bakın hanımefendi, beyefendi bir yanlış anlaşılma var belli ki. Tamam, ayrıca bu iş böyle olmaz değil mi?
Beyefendi bakın, gerekirse başka gün polis zoruyla kızımızı alır, sosyal hizmetlerde de konuşabiliriz.
Kızımız ne ya? Nereden sizin kızınız oluyor Güneş? Kimseye vermiyorum onu. Hiçbir yere götüremezsiniz.
Hanımefendi lütfen, hanımefendi, hanımefendi lütfen. Lütfen bakın, bakın yasal işlem bu. Lütfen.
Çocuğumu kaçırdınız acaba?
Hanımefendi, hanımefendi.
Samet! Çıkart arkadaşları dışarı.
Lütfen çıkın, özel mülk burası.
Evimin kapısına geliyorsunuz, şikayet var diyorsunuz. Biz ne yapalım?
Fırat Bey, böyle davranamazsınız.
Ne yaparsınız hanımefendi böyle davranırsam? Ne yapacaksınız?
Kızımızı alır, sosyal hizmetlerde görüşürüz.
Yapmayın ya.
Hiçbir yere götüremezsiniz diyorum, anlamıyor musunuz? Ben Güneş'i kimseye vermem. Bırakmam onu ya. İftira atıyorlar, anlamıyor musunuz?
Elini tutmamı mı istiyorsun?
Güneş, ne yapıyorsun?
Biz Güneş'le baş başa konuşacağız. Lütfen burada bekleyin.
Beyler lütfen çekmeyin.
Tamam, alacağımızı aldık zaten.
Hadi hadi kardeşim.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Hadi kardeşim.
Ama o konuşamıyor, anlatamaz size. Güneş, canım, lütfen.
Çizerek mi anlatacaksın? Hadi.
Fırat.
Elif, sakin ol tamam mı? Bak sadece konuşacaklar, merak etme.
Fırat orada, yalnız başına. Ya onu benden alırlarsa?
Böyle bir şey olmayacak. Merak etme. Buna asla izin vermeyiz.
Ama anlatamaz ki o. Ya yanlış anlarlarsa onu?
Güneş halledecek. Sen merak etme. O halledecek.
Merhaba. Nasılsın, iyi misin Güneş'ciğim? Bu yaralar nasıl oldu? Anlatmak ister misin? At. Attan düştün. At. Hı hı. Büyük. Değil. At büyük değil. Küçük. Küçük at.
Gelirken Midilli görmüştük ya, herhalde onu diyor. Binicilik eğitimi veriyorlar sanırım.
Öyle mi söylemek istedin?
Bunu onlar yaptı değil mi? Annenle Dila.
Bak, bilmiyorum ama öğreneceğim.
Ya niye yapıyorlar bunu? Ne istiyorlar benden?
Bir daha böyle bir şey yaşamayacaksın Elif. Buna asla izin vermeyeceğim, söz veriyorum. Merak etme. Ben hep senin yanındayım. Tamam mı?
Fırat Bey, kusura bakmayın, Elif Hanım'ın evine gittiğimde gazeteciler beni takip etti herhalde. Fark edemedim.
Nasıl olsa yerimizi bulacaklardı, dert etme. Bırak çantayı oraya.
Bak Güneşciğim, burada seni korkutacak hiçbir şey yok. Biz senin için buradayız. Eğer canını sıkan, seni üzen bir şey varsa bunu bize anlatabilirsin. Peki şimdi sana bir soru. Annen sana hiç kötü davrandı mı? Elif. Annen, Elif, seni incitecek ya da seni üzecek bir şey yaptı mı? Anneni seviyorsun, güzel. Ama benim sorumun cevabı bu değil. Yani annen seni hiç böyle... Hı hı. Çok güzel resim çiziyorsun. Peki bir soru daha.
Nereden geldi aklına sosyal hizmetler? Bu arada şikayet ederken kimlik bilgilerini vermedin değil mi?
Aptal mıyım ben Sude? Tabii ki vermedim.
Niye yaptın o zaman? Hayır yani çocukla konuşacaklar, bir şey olmadı ortaya çıkacak. Ben anlamıyorum.
Bunu anlaman için Ümran Ayaz'ın kızı olman lazım. Bak hiçbir şey yapamıyorsan korkutacaksın. Huzursuzluk vereceksin. Her an kötü bir şey olacakmış gibi hissettireceksin. Ya. Güneşi alacaklar diye Elif'in korkudan tir tir titrediğini buradan bile hissedebiliyorum.
Peki Güneşciğim, ben şimdi içeride annenle görüşeceğim. Sen burada otur, tamam mı? Aa bak abin çok güzel oyunlar oynar. Sana da öğretsin, birlikte oynayın olur mu?
Merhaba. Şimdi şöyle yapalım. Ben sana rastgele aklıma gelen bir şeyleri söyleyeyim. Sen de aklına ne geliyorsa onu çiz. Tamam mı? Mesela arı. Arı deyince ne geliyor aklına? Çiçek.
Güneş nerede? Neden çıkmadı?
Gayet iyi. Ama size de birkaç soru sormam lazım. Sonra gideceğim.
Tabii.
Elif Hanım, Güneş'in yaraları nasıl oldu?
Attan düştü.
Yani at derken öyle büyük değil, midilli. Ders alıyor da.
Bakın ben Güneş'i gözümün önünden ayırmıyorum. Bir anlığına seyis midillinin dizginlerini bırakınca kazayla küçük bir yara oldu sadece.
Kayıtlı adresiniz Nişantaşı görünüyor.
Evet. Biz bir süreliğine burada kalıyoruz. Ben Güneş'e asla zarar vermem. Onun saçının teline kıyamıyorum ben.
Güneş neden konuşmuyor?
O istemiyor. Ben onu doktora götürdüm, psikoloğa götürdüm. Herhangi fiziksel bir nedeni yok. Sadece istemiyor.
Eşinizi yakın zamanda kaybetmişsiniz. Ondan sonra mı oldu yoksa öncesinde de böyle sorunlar var mıydı?
Aslında Güneş benim...
Aslında Güneş babasına çok düşkündü. Onu çok seviyordu tabii. Vefat ettikten sonra da muhtemelen.
Siz nesi oluyorsunuz?
Ben yakın bir aile dostlarıyım.
Okula gidiyor değil mi Güneş?
Evet, kreşe gidiyor. Yeni Yıldız Kreşi.
Öğretmenin ismini alabilir miyim?
Serap.
Serap.
Bitti mi?
Evet. Tabii öğretmeni ve birkaç kişiyle daha görüşeceğiz. Peki. Öyleyse
Güzelim. Ah, çok özür dilerim böyle bir şey olduğu için. İyi misin?
rahatsızlık verdiysek özür dileriz. Ama çocuğa şiddet şikayetleri müdürlüğümüz tarafından çok ciddiye alınır.
Tabii canım. Yani ne de olsa göreviniz.
Peki, o zaman size iyi günler.
Ben geçireyim, siz buyurun.
Bakayım buraya. Güzelim benim.
Elif, ben çok üzüldüm.
Evimize gidelim mi? Tamam.
Bir süre daha burada kalacaksınız.
O gazeteciler bizi bulmasın diyeydi. Burayı da öğrendiler. Ha burası, ha Nişantaşı. Hadi bakalım. Çantanı al gel.
Niye böyle bir şey yaptın? Niye gerçeği söylememe izin vermedin?
Ne diyecektin? Güneş'in annesi ben değilim mi diyecektin? O kadın ne düşünecekti sonra?
Böyle de yalan söyledim ama.
Sen değil, ben.
Gel güzelim.
Ben bırakırım sizi. İçeriden arabanın anahtarını alıp geliyorum.
Biz kapıdayız.
Tamamdır.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.